Şimdi kıymetli bir konuğumuz olacak. Kendilerinden görüşlerini alacağız. Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır bizimle birlikte olacak. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tabii ki en çok konuşulan gündem bu hafta için özellikle asgari ücret ne kadar olur? Biraz konuşalım isterim. Özellikle sizin e, beklentinizi de değerlendirmenizi rica edeceğim.
Tabii gerçekten çalışma hayatının iki bin yirmi dört yılında en fazla konuşulan konu başlıklarından bir tanesi asgari ücret oldu. Özellikle yılın başında yapılan yüksek artıştan sonra biliyorsunuz hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi iki döneminde bir ara zam yapılmıştı. iki bin yirmi dört yılında bu ara zam yapılacak mı, yapılmayacak mı beklentiler çok fazlaydı. Mayıs ayında konuşmaya başladık, Haziran'da konuşmaya devam ettik ama iki bin yirmi dört Temmuz ayında bir ara zam yapılmadı. Dolayısıyla gözler bir ara böyle bir beklenti oldu. Eylül ayında asgari ücrete bir ara zam gelir mi, yapılır mı, hiç olmayacak bir dönem içerisinde beklentiler vardı. Eylül ayını da geçtik ve tabii artık yılın en önemli dönemi Çalışma Bakanlığı'nın, e, işveren sendikalarının, işçi temsilcilerinin bir araya gelerek minimumda dört toplantıda karar verdiği bu asgari ücret tespit komisyonu toplantılarına geldik. Tabii birçok farklı rakamlar, işçi tarafında rakamlar, işveren tarafında rakamlar, piyasada, kamuoyunda, piyasaların beklediği ekonomistlerin, sosyal güvenlik uzmanları aylardır konuşulan bir rakam oldu. Kasım ayının başında başladık asgari ücret konuşmaya. Bu hafta artık çarşamba günü beklentiler dördüncü toplantı sonrası asgari ücret iki bin yirmi beş rakamının açıklanması. Tabii geçtiğimiz hafta üçüncü toplantı sonrası e, ilk kez bir rakam açıklandı. Yani Türk İş tarafından yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç liralık net bir asgari ücret talebi ortaya çıkmış oldu. İlk rakam bu oldu. İşveren tarafı, işveren sendikası herhangi bir rakam daha dile getirmedi. Çalışma Bakanlığı nezdinde dediğim gibi hala bürokratlar, Ankara kulisleri, e, işin Çalışma Bakanlığı, Hazine Maliye Bakanlığı tarafı hala rakamlar üzerinde çalışıyor. Ama tabii netleşen, artık kafalarda da gelen bazı rakamlar var. Bakalım bu rakamlar bu sene içerisinde, bu ça-, bu hafta içerisinde nasıl bir ortak noktada buluşulacak? İşçi tarafı memnun kalkacak mı? Yoksa geçtiğimiz hafta olduğu gibi, geçtiğimiz sene olduğu gi-, gibi özür dilerim, ee, yine bir mutabakatsızlık mı olacak? İşveren tarafı belirli bir rakam gelirse işveren destekleri ne olacak? Asgari ücret destekleri devam edecek mi? Yeni S G K ve vergi teşvikleri uygulanacak mı? Bunlar da bu hafta açıklanmasını beklediğimiz detaylar.
E, tabii bir yandan da özellikle enflasyon beklentileriyle birlikte memur ve emekli maaşları da bu anlamda en çok aslında merak edilen konulardan biri. Bununla ilgili de görüşlerinizi almak isterim.
Tabii genel olarak baktığınız zaman dediğim gibi önce asgari ücret tarafında e, piyasaların fiyatladığı, beklediği yüzde yirmi beşlik, hatta işte e, Cumhurbaşkanımızın da ilave bir rakam e, kararıyla yüzde otuz, yüzde otuz beşlerde gerçekleşmesini beklediğimiz bir asgari ücret. Yani bugün yüzde otuz beş ila yüzde kırk arasında artan kamuoyu baskısıyla beraber de e, bir yirmi üç bin lira bandında bir asgari ücretin açıklanmasını bekliyoruz dediğim gibi. Ama diğer taraftan bu rakamlarla beraber yedi milyon asgari ücretli değil, asgari ücret artışı diğer tüm kademelerde çalışan işçi ve işçi ücretlerini de etkileyecek, işverenlere yön gösterici bir oran olduğu için oldukça önemli. Gelelim tabii emekli maaşlarına. Emekli maaşları ne olacak? S S K Bağkur emeklileri, emekli sandığı, memur emeklilerin de gözü kulağı üç Ocak'ta açıklanacak Aralık enflasyonunda olacak. Tabii asgari ücret rakamı emekli maaşlarını etkileyen bir rakam değil. Buradaki artış emekli maaşlarını etkilemeyecek. Ama buradaki artışlarla beraber asgari ücrete yapılacak artışlarla beraber belki en düşük emekli maaşının belirlenmesiyle ilgili bir kriter olabilir.
Evet.
S S K Bağkur emeklileri şu anki hesaplamalarda yüzde on yedi, memur emeklileri ise yüzde on ikilik bir artış hesaplaması karşımıza çıkıyor.
Evet.
Buraya bir seyyanen zam gelir mi? Yine, e, hem Çalışma Bakanlığı hem Hazine Maliye Bakanlığı hem de dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın herhangi bir müdahalesi olur mu olmaz mı?
Evet.
Bunu hep beraber göreceğiz ama şu an emekli maaşlarıyla ilgili de beklentiler minimumda yüzde yirmi beşlik bir artış yapılması, bu enflasyon rakamlarına istinaden bir düzeltilme yapılması söz konusu.
Evet. Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır, çok teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz kıymetli konuğumuza da katkıları için ve paranın yönünü burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.